Kalp yetersizliği, kalbin vücudun ihtiyacı olan kanı yeterince pompalayamaması durumudur. Kalp bir yandan vücuda kanı gönderirken öbür yandan toplar damarlar yoluyla kanı tekrar kendine geri çeker. Bu iki işlevin bozulması birçok belirtiye yol açabilir. Nefes darlığı, halsizlik, çabuk yorulma, iştahsızlık, kilo kaybı, bacaklarda ve ayaklarda şişlik gibi belirtiler kalp yetmezliğinin bir işareti olabilir. Özellikle gece uyuduktan sonra nefes darlığıyla uyanma durumu kalp yetmezliğinin bir işareti olabilir. Kalp yetmezliğinin birçok sebebi olabilir. Covid on dokuz döneminde miyokardit nedeniyle kalp yetmezliği geliştiğini gördük. Benzer şekilde kemoterapi tedavileri sonrasında da kalp fonksiyonlarında bozulmalar olduğunu gördük. Bu tür sinyalleri göz ardı etmememiz gerekir ve erken farkında olmamız gerekir. Erken farkındalık önemli bir durumdur.